Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte GeForce Now'da Witcher 3 açılmıyor sorunu nasıl çözebileceğinizi bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Video içeriğimize başlayalım. Hemen şu şekilde kütüphaneye giriyorsunuz GeForce Now'da Witcher 3 oyunu burada indirin ve yeniden başlatın. Ancak bu şekilde olabiliyor ya da Witcher 3 ile ilgili yeterli miktarda güncelleme çalışması yapılmamış olabilir. Bunları kontrol edin. İnternet bağlantınızda herhangi bir sıkıntı var mı? Bu da GeForce Now'daki Witcher 3 oyununun açılmamasına sebep olacaktır. Bunları kontrol ediyorsunuz. Tabi burada bilgisayarınızda işte yeterli miktarda RAM kullanımı ve CPU'da sorun var mı? Bunlara bakıp Witcher 3'ün açılmaması sebebini bu şekilde bulabilirsiniz aslında. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.